Yavru kurtlar, manyak dünya ve sıra dışı hisseden tüm insanlar. Bu videoya da hoş geldiniz. Bu yolda daha önce kimsenin yürümediği kadar uzun süre yürümek, kimsenin göstermediği kadar çaba göstermek, insanlar için ya da insanlarla konuşurken en önemlisi kendim için edindiğim dersler, tecrübe ya da yaşanmış hikaye ve bu hikayeye, bu maceraya şahit olmuş, yanımda olmuş, birlikte paylaştığımız arkadaşlarım, sizler yavru kurtlar veya diğer tüm insanlar. Bugün daha önce yine görmediğim, farkına varmadığım bir şeyin farkına varıyorum. O yüzden bu videoyu çekmek istedim. Yani en başından beri geçmişe şöyle dönüp baktım. <clears throat> Ne yapıyorum? Ne yapıyoruz? Ne yaptık? Ne oldu bize? Ne olacak bize? Onca insan geldi geçti. Onca insanın hayatına dokunduk. Onca insan için çaba gösterdik. Fedakarlık ettik. Zamanımızı, duygularımızı ve hayatımızı onlara ayırdık. Zaman zaman da adanmış ruhlar olduk. Tüm bu yaşanmışlığın ötesinde, tamam mı? Çok da karışık anlatmak istemiyorum. Aslında bende her şey yolunda. Fakat ifade etmek ve insanların bundan faydalanmasını sağlamayı sağlamak çok zor. Yani o kadar şey yaptım. Eğlendik, güldük. Yani bir şeyler paylaştık. Yolun başında bir kişiydim. Sonra iki, sonra üç. Gitgide artmaya başladı. Karşıma çıkan her insan bir öncekinden daha mutlu ya da hayata karşı daha benzersiz bir bakış açısına sahip oldu. Zaman zaman Nasıl diyeyim size? Zorluk yaşadık. Ne bileyim. Hani bir insana bir şey ifade edersin ama insan onun ona ihtiyacı olduğunu düşünmez. Yani der ki ya bana neden bunları anlatıyorsun? Ba- neden bu şekilde davranıyorsun? E sadece manyak dünya. Yani bu dünyanın böyle olmasını istemiyorum. Bu dünyadaki insanların şikayet ettiği sorunlar, sıkıntılar ya da birbirlerine karşı davranışları bu şekilde olmasını istemiyorum. Bu yüzden ne kadar zayıf, ne kadar çaresiz olsam da bu konuda çabalamayı seçtim. Yani bir şey canımı çok sıkıyorsa bu konuda çaba göstermeliyim, değil mi? E, çevremdekilere bunu yapabilirim. Ama bütün dünyanın şahit olması için daha yapmam gereken çok şey var. Kat etmem gereken çok fazla mesafe var. Elbet ki yorucu oluyor. Yani zaman zaman da ne yapacağını bilmiyorsun. Ve dikkatini dağıtan çok fazla şey oluyor. Neden? Çünkü insansın. Yani insan belli oranda zayıf. Hmm. Geleceğin ona ne getireceğinden habersiz, e, sürekli başarısız olmaya mecbur. Anladın mı? Yani sonuç almak, hayatın boyunca sonuç almak pek mümkün görünmüyor. Sonuç aslında biraz da süreçle alakalı. Bu konuya daha önce değinmiştik. Yani yaşadıklarımız, hayatın serüveni vesaire, hayatımıza girip çıkan insanlar ya da alıp çıkardığımız insanlar, hiç fark etmez. Nasıl ifade ettiğin önemli değil. Çünkü e, o gün olacak şeyleri ya da yaşanacak şeyleri ya da söyleyeceğin şeyleri hiçbir zaman tam olarak belirleyemiyorsun. Hislerinin olması bu yüzden ya da senin bir karakterinin olması, hayata karşı bir bakışının olması. Genel bir bakıştan bahsediyorum. Yani bu e, bir sonuç alman gereken bir durum değil. Bu hala çalışıyor mu? Çalışmaması gerekir. Çalış. Çalışmıyor ama şöyle yapacağım. Bunu çekeceğim fişini.
Bu video muhtemelen biraz uzun olacak. Ama şöyle diyeyim. Eğer ki bu videoları izleyen insanlar varsa nihayetinde diğer insanlar gibi bakmayacaksınız olaya ve e, bu dünyada bırakacağım en değerli iz bu olur. Ne işe yarıyor tam olarak şahit olamıyorum henüz yeterince. Ama elbet ki bir işe yaradığını biliyorum. E, bir, bir şey yaramasaydı şöyle düşün. Ben böyle biri olamazdım, anladın mı? Yani düşünsene, onca zaman, onca çaba, emek, onca acı, çaresizlik, kayıp, yani sadece olumsuz şeyler. Evet, olumlu şeyler vardı ama olumlu şeylerin elle tutulacak hiçbir yanı görünmüyor. Yani düşünsene, yayın açıyorsun, kimse izlemiyor. İşte eee, bir düşünce paylaşıyorsun, o düşünce hakkında kimse yorum yapmıyor. Ya da manyak bir dünya kuruyorsun, o dünya hakkında, o dünyada vakit geçirmek için, o insanlarla sohbet etmek için, vakit geçirmek için kimse çaba göstermiyor. Yani tüm çabayı sen gösteriyorsun ama karşılığında sadece bir sessizlik alıyorsun. Çok garip. Elbet ki değer veren insanlar var. Elbet ki bunun bir yere varacağına dair umudu olan insanlar da var. Ama günün sonunda hep başarısız oldun. Yani günün sonunda hep başarısız oldun. O ulaşmak istediğin sürece hiçbir zaman ulaşamadın. Sonuçtan bahsetmiyorum bu arada, süreç. Çünkü e, bir şeyi sistem, yani bir sistemi kurmak, bir akışı kurmak ve bunu hayatın içine koymak insanların hayata karşı bakış açısını değiştirir. Anladın mı? Yani bunu bunu gördüğüm zaman hep aklıma şey gelmişti. Demiştim ki yani hep başarısız olmak, hep başarısız olmak. İnsanlar şunu söylüyorlar. İnsanların ne söylediğinin elbet ki önemi yok. Çünkü yalnız yürüdüğün bir yolda tek düşünmen gereken şey kendi hikayendir ve yapmak istediğin şeydir. Olmak istediğin yerdir. Yaşamak istediğin hikayedir vesaire. İnsanlar hep şunu söylüyorlar. Diyorlar ki onca zaman başarısız oldun. Demek ki bu senin için doğru yol değildir.
Yani bir işte uğraştın, uğraştın, uğraştın. O işin olmasını çok istedin ama başarısız oldun. Tekrar istemekten kendini alıkoyamadın ama tekrar başarısız oldun. Tekrar istemekten kendini alıkoyamadın ama tekrar başarısız oldun. O kadar çok başarısız oldun ki artık bu iş konusunda, bu yapmak istediğin şey konusunda yetersiz olduğuna inanmaya başladın. Çünkü elle tutabileceğin hiçbir şey yok. Ortada, ortada elinle tutabileceğin, gözlerinle görebileceğin hiçbir şey yok. Sadece hissedebileceğin şeyler var. Bu aşamaya geldikten sonra dedim ki gerçekten mi dedim. Hani kendime soruyorum, dedim ki gerçekten mi? Gerçekten mi? Onca zamandan sonra, onca emek ve çabadan sonra bunun gerçekten e, doğru olmadığını mı düşünmeye başladın? Yanlış yaptığını mı düşünmeye başladın? Elinde avucunda tutabileceğin hiçbir şey olmadığına mı karar verdin? Bunca insan sana güvenen ve seninle oturup konuştuğumda edindiğin tecrübeden dolayı iyi hisseden, faydalanan insanlar. Gerçekten <clears throat> hepsini bir kenara mı bırakacaksın? Başarısız oldun. Başarısız oldun. Bugün başarısız oldun. Çünkü başarısız olduğunu düşünüyorsun. Böyle. Ve çoğu zaman manasız. İnanılmaz şekilde garip, tuhaf ve e, umutsuz hissettiriyor. Çünkü yok, olmamış, yeterli değil. Mümkün ama imkansız da. Çok manyakça bir şey. Anlatabiliyor muyum? Yani e, o onu başarabilirsin. Başarabilirsin. Ama nasıl olacak? Nasıl? En sonunda elbette bir cevap buldum. Başarısız oldun.
Belki başka hikayelerde, başka hayallerde insanlar onca fedakarlığın ardından sayısız defa başarısız olurlar. Tıpkı bu video gibi. Videonun başından beri saçma sapan ya da anlaşılmaz sözler sarf ettim belki, değil mi? Çünkü bunlar insanın düşünceleri, kafalarında karışık ve bir türlü toparlayamadıkları ve hayatlarında her zorluk karşılarına çıktığında bir düğüm gibi önlerinde duran bir olgu. Anladın mı? Bu düğümleri çözdükçe, bu düğümleri çözdükçe ve bir sonraki adıma geçtikçe fark ediyorsun ki aslında başarısız olmak, yani defalarca kez denemek ve sonunda bir tatmin sağlayamamak hayata karşı ya da hayallerine karşı önemli olan şey değil. Hı hı. Şu anda yemek yiyorum. Ben bu yemeği yiyeceğim. Bu yemek farklı bir şey olacak belki ama bu yemeği aynı şekilde yemeye devam edeceğim. Çünkü hayatta kalmam gerekiyor. İşte hayatımızda tekrar tekrar başarısız olsak da asla pes etmeyeceğimiz, asla yapmaktan usanmayacağımız ve asla ve asla hiçbir şeyin değiştiremeyeceği, hiçbir şeyin ruhumuzdan söküp alamayacağı şeyler vardır. Ve bunun ne kadar önemli olduğunu geçen onca yılın ardından daha yeni fark ediyorum. Bu garip bir hissiyat. Çünkü düşüncelerimi baştan aşağı değiştirecek. Yani geçmişte bazı şeyler söyledim, düşündüm, icra ettim. Fakat şimdi hayat yeniden başlıyor. Anladın mı? Çünkü o düşüncelerin kusurları vardı. Kusurlarıyla güzellerdi ama o zaman güzeldi. Benim için bahsediyorum. İnsanların ne düşündüğü çok da önemli değil. Benim için o düşüncelerin kusurları vardı. O sözlerin kusurları vardı. Zamanında onları yapmak istedim ve onun doğru olduğunu düşündüm. Şimdi ise aşama kaydettim. Her başarısızlığımın ardından bu böyle olmamalı, bu şekilde olmalı deyip yeni bir ufuk keşfettim. Macera çok güzel. Bu macera güzel. Belki bir sonucu yoktur ama önemli değil. En azından her insanın içinde bu mücadeleyi verdiğini biliyorum. Bu bir felsefe değil ya da bir düşünme şekli ya da bir yaşam biçimi ya da herhangi bir şey değil yani. Bu her insanın kendi başına kaldığında yaptığı bir şey. Ve ben bunu diğer insanlardan çok daha fazla yapmak istiyorum.
Bu manyak dünya. Senin manyak dünyan. Yani içinde bu hayata dair hiçbir zaman tam olarak çözemeyeceğim bir şey var. Ama onu çözmeye çalıştıkça keyif alacağın bir şey. Anladın mı? Kimse yanında olmayacak belki. Belki istediklerine hiçbir zaman ulaşamayacaksın. Ama geriye dönüp baktığında tıpkı videonun başında kafası karışık veya ne söylediğini bilmeyen bir adam varken şimdi konuştukça ve düşündükçe ve hissettikçe ve geçmişi ve yaşananları, her şeyi bir araya getirdikçe, o tüm kırık parçaları bir araya getirdikçe gitgide gülümseyen bir adam, daha huzurlu ve tatmin olmuş biri görüyorsun. Diğer insanların bunu anlamasının imkanı yok. Ama karşılarına geçtiğinde bunu hissedebilirler. Sana saygı duyabilirler. Normalde yapmayacakları şeyleri, yapmayacakları güzellikleri sana yönlendirebilirler. Yavru kurtlara ya da dünyaya, beni hiç tanımayan insanlara vermek istediğim fikir bu. Eğlence mi? Herkesle eğlenebilirsin. Sohbet mi? Herkesle sohbet edebilirsin. Ya da bir hayat mı? Herkesle paylaşabilirsin. Paylaşacağın çok da kimin kiminle paylaştığın çok da önemli değildir. Ama öyle insanlar olmalı ki o paylaştıkların efsanevi ve anlamlı bir hikayeye sebep olmalı. Anladın mı? Yani boş olmamalı. Yani öylesine yaşadım ve gittim bu hayattan demek için mi geldik bu dünyaya? Yoksa karşılaştığımız her zorlukta kendimizi bir üst versiyonumuza taşımak için mi? Eğer öyle olmasaydı zamanın bir anlamı kalır mıydı? Yani bir yerde duralım, çok mutlu olduğumuz bir yerde ve hayatımız boyunca hep aynı yerde kalalım. Elbet ki çok güzel geliyor, değil mi? Memur olmak gibi. Hep aynı şeyleri yap. Hep aynı düzende devam et. Hep aynı şeyleri düşün. Hep aynı şeyleri hisset. Hep aynı insanlarla aynı şeyleri konuş. Aynı insanlarla aynı şeyleri yaşa. Aynı yere bak.
O baktığın yerde hep aynı şeyi gör. Hep aynısı. Monoton, sıkıcı, bunaltan ve daraltan bir şey. Hiçbir zaman sana olumsuzluklar yaşatan ya da seni defalarca başarısız kılan bu hayata ve dünyaya şöyle bakma. Bugün bu odanın içerisinde bulunurken bunu hissediyorum ama yarın başka bir şey hissedeceğim. Çünkü geçmişte de bu odada otururken başka şeyler hissediyordum. Şu anda başka şeyler hissediyorum. Gelecekte de başka şeyler, farklı şeyler hissedeceğim ve hissettiklerimin mutlaka çabamın ve benim hikayemin bir parçası olduğunu bileceğim. Geçmiş ve bugün gelecekte nerede olacağımın kanıtı yani. Let's go. Zamanı ele almak çok güzel bir şey. Yani e, çok fazla oluyor ya. Nasıl diyeyim? Biraz uzun oluyor ama umarım izlersiniz. İyi geleceğini düşünüyorum size. Yani belli oranda bir şeyler katabileceğini düşünüyorum. Ee, Zaman yani bir şeye ulaşmak için insan, nasıl diyeyim, bir şeye ulaşmak için harcadığı zamanın boşa olduğunu düşünür ya da ne bileyim insanlar oldu hayatımızda, değil mi? Bir yandan da lapa olmadan şunu yemem lazım. Yemek yemeyi unutuyorum hala. Heh. Bir yere ulaşmak için gereken bir zaman var, tamam mı? Zaman geçiyor. İnsanlar geliyor geçiyor. O insanlarla bağ kuruyoruz. Ya da hayatımızdaki bazı şeylerle, mesela Husky ile ya da yaptığın işle, yayınla ya da kariyerinle ya da hayalinle bağ kuruyorsun, tamam mı? Zaman gelip geçiyor. Fakat hmm, diyorsun ki hep o hayatımda olan olgu özel olandı. Ee, o Husky özeldi. O insan özeldi. O kariyer özeldi. Hiç başında ne düşündüğünü hatırlıyor mu insan? Başında neden sen onu o kadar sevdin? Neden o senin hayatında oldu? Ya da neden onun hayatında olmasını bu kadar çok istiyorsun?
Bak çok güzel bir şey. Yani bu çok basit bir şey düşünmesi. Ya benim için öyle. <laughs> Aslında herkes için öyle. Ama bunu bu kadar basit bir şekilde düşünebilmek ve çözümleyebilmek için o kadar zorluk ve başarısızlığa katlanmak zorundaydın işte. Let's go oğlum. Let's go. Neyse sakinim, anlatıyorum. Bak şimdi. Çünkü o insanlar, hayatındaki olan şeyler, insanlar, nesneler ve çabalar, her şey. Sen onu istedin çünkü o sendeki bir eksiği kapatacaktı. Anladın mı? Onun senin hayatındaki tek görevi buydu. Yani bunun için istedin onu. Bu duygusal çıkar ya da ruhsal çıkar ya da işte kendini tamamlamak için yaşadığın hikaye gibi düşünebilirsin. Hiçbir zaman tamamına ermeyeceksin. Hayatın boyunca öldüğün ana kadar hiçbir zaman tamamına ermeyeceksin. Ama bunun için çabalayarak tekrar tekrar hayatın o monotonluğunu kırabiliyorsun. Bu güzel bir şey ve bu yaptıklarınla veya yapacaklarınla ya da yapmak istediklerinle alakalı olan bir durum değil. Kendi içinden gelen durumla alakalı. Anladın mı? Yani elbet ki bazı insanların hayatında ölümüne kadar kalmasını isteyebilirsin. Ama bu insanlar da bunun farkında olmalı. Yani çünkü diğer türlü olduğunda insanları görüyorum mutsuz oluyorlar. Gelecek geçmişlerinde onlara hüzün veren ya da e, kıran parçalayan şeyleri hayatları boyunca sırtlarında yük gibi taşıyorlar. Bu şekilde yaşamak gerçekten acı verici. E, ve soruyorum, diyorum ki bu acı verici hayatı gerçekten istiyor musun? Yani hiçbir manası olmayan bir acıdan bahsediyorum. Düşünsene bir taş duruyor orada. O taş senin başına düşüyor, başını yarıyor ve diyorsun ki başımda bir yarık var, iz var ve o taşa bakıyorsun. Sürekli o taşı hatırlıyorsun. Sürekli diyorsun ki o taş, işte o taş, o yaraya o sebep oldu ya da kalbindeki bir yaraya o kişi sebep oldu. O yaptı, o yaptı, o yaptı. Sürekli unutmuyorsun, sürekli aklında. Hayır. O yara senin o savaşta verdiğin mücadelede ve aldığın zaferde senin ödediğin bedel. Anladın mı? Kalbindeki yaraların hepsi de öyle. O bedelleri ödedin, savaştın, bedelini ödedin ve bir şey elde ettin. Şimdi o aldığın ve artık çok da bir önemi olmayan yaraları mı düşüneceksin? Yoksa o zaferle elde ettiğin ganimeti mi düşüneceksin? Onun sana kattığı gücü mü kullanacaksın? Yoksa oturup başını büküp o geçen zamanın başarısızlıkların, olumsuzlukların ve sıkıntıların sana yük olmasına izin mi vereceksin? Seçim. Yani herkes hak ettiği hayatı yaşar. Sen neyi hak ettiğini düşünüyorsun ama neyi yaşamayı seçiyorsun? İşte let's go. Hayatım boyunca başarısız oldum. Belki hayatım boyunca başarısız olmaya devam edeceğim. Fakat nihayetinde sadece bana ait bir hikaye olacak. Let's go. Kendinize iyi bakın.